Merhaba arkadaşlar, Joker Hakkı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir tarım fabrikası yapacağız. Ben buraya şöyle bir tarla yapmaya başlamıştım ancak bunun ne kadar zahmetli ve ne kadar uzun zaman alan bir iş olduğunu fark ettim. Şurada da şeker kamışlarımız var. Burada da kaktüsler var. Bildiğiniz gibi bunların hepsinin otomatik hali yapılabiliyor. Tarla hariç ekmeniz gereken şeyler olduğu için. O yüzden bizim de yapacağımız şey aslında bir yarı otomatik tarla diyebiliriz. Şimdi bu video böyle kesikli falan bir video olacak. Çünkü ben bu makineyi yapmak için biraz duralamam gerekecek. O yüzden şimdi isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunun için bir takım ekipmanlara ihtiyacınız var. Ben onları önceden topladım. Şu gördüğünüz ekipmanlar lazım. Komparatör. Ondan sonra bilmiyorum repeater lazım mı? Ne olur ne olmaz diye aldım. Şöyle şunları koyalım. Redstone lazım. Dispenser lazım. Blok lazım. Böyle tahta blok alıyoruz. Su lazım. Ondan sonra bir de lever lazım arkadaşlar. Bunları yapacağız. Ha, bir de tabii çapa lazım. Çapayı almamışım. Evet, tavuk bize yumurta attı bu arada. Çapada şurada bir sandığım var benim. Tarım sandığı. Şu gördüğünüz kırmızı. Yılbaşı yaklaştığından dolayı sandıklar böyle oluyor ya. O da o yüzden böyle. Şimdi şunu alalım abi. Çapamız da hazır. Evet. Ekipmanımız bu. Şimdi devam edelim. Yer olarak ben şurayı uygun görüyorum. Burası olabilir. Veya biraz köşeye mi yapsak karar vermedim. Tamam, şurası olsun. Şimdi şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok sayacağım. İşaretleyeceğim burayı. Ondan sonra buradan da 7 blok. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7. Tamam, şurada olacak. Şunu alalım. Yani burası makinenin köşesi olacak şekilde ayarladım. Evet abi, şimdi şu bloğun üzerine bir tane şalter. Şalterden sonra arkasına redstone. Ondan sonra komparatör alıyorsunuz. Şu şekilde koyuyorsunuz redstone'un üstünden. Ondan sonra sağ tıklıyorsunuz. Komparatör açılıyor. Sonra komparatörden şöyle bir tane redstone çekiyorsunuz. Bir tane de yandan çekiyorsunuz. Yok pardon, öyle değil. Bak, kırdım. Bir tane şuraya tahta koyuyorsunuz. Ondan sonra yanından şöyle yapıyorsunuz. Bu bir saat oluşturuyor.
Evet arkadaşlar, bir de unuttuğum bir şey, size bir iki tane tahta lazım. Şimdi o tahtaları, pardon tahta demiş, toprak lazım. Şimdi şöyle iki tane tahta koyuyoruz. Ve şuraya da bir tane toprak koyuyoruz. Olayımız buradan olacak. Bunun üzerine filan ekeceğiz. Sonra arkadaşlar şuraya bir tane tahta koyuyorsunuz. Şöyle arkaya geçiyorsunuz abi. Şu redstone'un üzerine gelip bir tane tahta koyuyorsunuz. Sonra şuraya bir tane tahta. Ardından arkadaşlar şu şekilde şurayı çekiyorsunuz. Şuraya bir tane tahta. Üzerine bir tane tahta. Sonra abi bu suyu getirip şuraya koyuyorsunuz. Böylece suyla işimiz bitiyor. Sonra abi şu yanlara geliyorsunuz. Şöyle şunu, şöyle bunu koyuyorsunuz. Bir tane dispanser buraya, bir tane buraya koyduk abi. Sonra arkadaşlar bir tane de şuraya blok koyuyorum. Bunu koymamın amacı dispanseri şöyle koyabilmek. Üçlü dispanser sistemi yapıyoruz. Sonra bunu kırıyoruz abi. Buna gerek yok. Onu sadece dispanseri koymak için koydum. Sonra arkadaşlar şimdi şunu bir açalım. Bu böyle pırıldamaya başlayacak abi. Ondan sonra aslında şöyle de yapabiliriz sanki. Şunları bir alalım şuradan. Şöyle yandan gelsin abi. Ondan sonra şuraya bir tane redstone koyuyoruz. Sonra abi şuraya koyuyoruz. Bu arada şu bloğu boşuna kırmışız. Bu gerçekten lazım olacakmış. Şu çok ses yaptı. Evet abi, son olarak bu tahtayı buraya koymuyoruz. Son olarak redstone'umuzu alıyoruz. Şöyle şuraya da shift'e basarak koyuyorum. Aynen, tamam. Şimdi bu hazır diyebiliriz abi. Şimdi abi ben bayağı deli gibi kemik toplamıştım. Skeleton farmım var. Önceki bölümü izleyen arkadaşlar görmüşlerdir. Şimdi şuradan kemiklerimizi alalım abi. Bilmiyorum, şöyle biraz alacağım işte. Herhalde bu kadar yeterli olacaktır. Sonra şuradan geçici olarak iki tane toprak aldım. Onları yerine koyacağım. Şimdi abi şuradan Bunları dolduruyoruz. Hepsini komple kemik tozuyla doldurun abi. Evet arkadaşlar, hepsini doldurdum. Şimdi şurayı şöyle bir çizikleyeceğiz. Ondan sonra bize şimdi tohum gerekecek. Artık ne ekecekseniz onun tohumunu alıyorsunuz abi. Ben buğday ekeceğim. Evet arkadaşlar, aletimizi şuradan açıyoruz. Ondan sonra sağa basılı tutuyorum arkadaşlar. Sol klik yapıyorum. Sağ basılı, sol klik, sol klik, sol klik, sol klik, sol klik. Sol klik spam yapıyoruz abi. Ondan sonra bu şekilde kısa sürede bayağı bir deli gibi. Şimdi bakalım, birkaç dakika duralım bakalım ne kadar buğdayımız oluyor. Herhalde tamamdır. Şimdi kapat şunu. Evet abi, şöyle 1,5 stek buğdayım bu kadar zamanda oldu yani. Şurada alamadıklarım da var. Bir de bende tabi biraz noobluk var. Tam herhalde belki zamanında da basmadım. Belki daha da çok verecekti, bilmiyorum. Evet. Tamam, şimdi bunu kapatalım abi. Oldukça güzel çalışıyor gördüğünüz gibi sistemimiz. Şimdi tabii ki buna bir şekil yapmamız lazım bizim. Onun için de bazı materyaller getirmem lazım. Böyle bunun etrafını tabii ki böyle durmayacak. Etrafına binayı dikeceğiz abi biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 mesafede olmuş. Tamam, dert değil. Şuradan başlatacağız binayı abi. Şöyle küçük bir bina içerisinde bunu alalım. Bu bizim tarım fabrikamız olacak. Ondan sonra ben şeklini vesairesini yapacağım. Evet abi, ben bunu şimdi yaparım. Ondan sonra da size gösteririm abi. Uzun sürer yoksa.
Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir takım malzemeler topladım. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Merak ediyorum. Ben de sizle birlikte göreceğim. Şimdi abi köşelerden başlayayım diyorum. Köşeyle başlayalım. Şöyle şuradan bir yerden başlasak güzel olur. Evet, şöyle yüksekliği ne kadar olsun? Bakayım hemen şu yan taraftan kopya çekeyim. Bunun kadar yüksek olsun. 2, 4, 6, 8 çatıya kadar olacak abi. 8 çatıya kadar hemen çıkalım. Şunu şimdi kıracağım. Tam yapmak istediğim yerde durmuş. Şunu kır abi. Hop. Şu 1. 8 değilmiş tabi, yanlış saymışım. 6 taneymiş abi. Özür diliyorum bunun için sizlerden. Şimdi şöyle şunları geçici olarak yükselmek için koyacağım. 5 oldu bu. Şöyle bir daha çıkarsak 6 olacak. 1, 2, 4, 5, 6. Tamam abi. Şunları al. Hop. Evet. Sonra şimdi bunları kullanacağım. Şunun için 1, 2, burada kapım olacak. 2, tamam. Şimdi tekrar çık. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5, şu 6. Hoppacık. Şunu yok et. 1. Neyse, burada saymaya gerek yok. Göz kararı uygun bir yere gelene kadar gideceğiz. Bu 1 mi olsun? Bu 2 olabilir abi. Şöyle yapalım. Tamam. Ondan sonra bu şekilde de çekelim. Hop. Tamamdır. Şimdi yine aynı olay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar gelelim, gelelim, gelelim. Şimdi şu boşlukları ben diyorum ki şöyle doldurayım. Pencereleri daha sonra açarım. Pencereleri de görmüşsünüzdür envanterde. Oranj camdan yapacağım abi. Pencereler oranj cam olacak. Böyle renkli menkli bir ev yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yalnız bu clay'ler umuyorum yetecektir. Yetmezlerse camları abartarak <laughs> bir şekilde dengelemeye çalışacağım. Şimdi abi nasıl camlar olsun? Bir. Şöyle yapabiliyor muyuz mesela? Şu bir. Şöyle. Şöyle tamam. Bu uyuyor aslında. Tamam, bu cephenin camları bu şekilde olsun. Yalnız burada cama pek uygun olmadı burası. Nasıl yapsak bunu, nasıl yapsak? Bunun camları üstten olsun. Bu tarafın öyle yapalım. Çünkü başka türlü tam olmayacak. Bir de ne yapacağım? Ben şunları yerine koyacağım. Evet abi, ben binanın şu çevresini bir bitirdiğim zaman geri geleceğim. Yalnız ilk önce şunu bir göstereyim size. Şöyle cephesi nasıl duruyor. Aynen bu şekilde duracak. Güzel bence. Hoş oldu. Ne bileyim, renkli menkli olması herhalde güzeldir. Evet arkadaşlar, şimdi tamamını yaptığım zaman döneceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde duvarları bitirdik. Şimdi tabii ki de çatıya geçeceğiz. O, bu arada şurayı unutmuşum. Şunu da dolduralım. Tamamdır. Şimdi abi çatıya geçelim. Şöyle ufaktan bir merdiven yapacağım.
Tamamdır. Evet, çatıda şimdi neler yapacağımıza bakalım. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben tamamladığımda geri geleceğim. Evet arkadaşlar, çatımızın son şekliyle karşınızdayız. Merak etmeyin, uzaktan da göstereceğim. Şimdi şu merdivene artık gerek yok. Bunu kaldıralım. Hop, aynen, tamamdır. Şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi en tepesinde cam yaptım. Onu aslında hesaplamamıştım ama öyle olması bayağı iyi oldu. Şurada toprağımız var ya, böylece güneş ışığından faydalanmış olacak. İçerisini aydınlatacağım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz boşluk sıraya glowstone döşeyeceğim. Şimdi onu yaptığımda geri gelirim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi içerisini şöyle göstereyim tekrar size. Şu şekilde glowstone'larımızı döşedim abi. Bir de şu kolonlara bu şekilde duvar kullanarak şöyle bir dekoratif güçlendirme görüntüsü ekledim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey ise bunun tepesine arkadaşlar bir adet buğday yapacağım. Yani buğday figürü. Şunun gibi aynen piksel art tarzında buğdayımızı oraya koyacağız abi. Bunun için gerekenler tabii ki sarı clay gerekiyor. Bir de sarı yün yapabilirim abi. Aynen, sarı yün iyi olur. Aslında glowstone da olsa iyi olurdu. Ancak glowstone'um şu an yok. Ben onu daha sonra eklerim. Glowstone bulduğumda arkadaşlar. Şimdi yapmaya koyulalım.
Evet arkadaşlar, yün almaya geldim. Bu arada sizlere koyun farmımı da göstereyim. Farm derken yani çiftlik olarak burada söylüyorum. O ben bunları bayağı bir zaten kırpmışım. Hala büyümemişler abi. Şu cam rengiyle koyun rengini aynı yaptım arkadaşlar. Müthiş oldu. Bakıyorum şimdi bana sarı lazımdı. Sarı hiç büyümemiş. O yüzden sarı şimdi alamayacağız abi. Artık sandıkta ne kadar varsa onları kullanmaya çalışacağım. Yalnız hazır buraya kadar gelmişken bunları bir çoğaltayım ben arkadaşlar. Pembiş. Şu pembişler çoğaldı. Siz gelin bakayım. Yaklaş. Al sen de al. Sen de al, tamam. Bunlara yeter bu. Şu, şu. O kırmızılar bayağı çoğalmış. Tamam abi, siz de burada cümbüşünüzü yapın. Şöyle. Oranjlar gelin bakayım, oranjlar. Tamam. Aç abi kapıyı. Bunların gelmeye pek niyeti yok. Şöyle koyalım. Bu ya ciyan ya açık maviydi, bilmiyorum. Bu ciyanmış, bu açık mavi galiba. Umarım atladığım renk yoktur. Bütün renkleri yapmaya çalıştım arkadaşlar. Şöyle hop. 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 Tamamdır. Bunlar açık griydi galiba. Veya koyu gri, bilmiyorum. Buraya şöyle küçük bir oda yaptım. Yatak matak var. Burada uyursam diye. Evet. Siz de kahverengisiniz abi. Siz de şunları alın. Artık bu magenta mı purple mı? Yani mor mu magenta mı falan hiç bilmiyorum. Onları kestiğimiz zaman anlıyoruz. Bu da kaktüs yeşili abi. Evet, bu kadar koyunlarımız. Şimdi yukarıya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, yine tepelerdeyiz. Şimdi şu şekilde çitlerimizi koydum. Bu taşlar gidecek. Başlıyoruz abi şuradan. Şimdi şunu şöyle koy. Tamam. Bir aşağı ineceğiz. Şöyle yapacağız. Tamamdır. Evet, başlangıcımızı yaptık abi. Tabii ki yün yetmeyecek.
Ancak başlamış olduk. Ben tekrar yünüm olduğu zaman bunları uzatır da uzatırım. Şöyle koyalım. Hop. Hop. Devasa bir buğday olacak bu. Devasa bir buğday. Devasa buğdayımız olacak abi. Şimdi şunu şöyle koy. Hop. Şimdi kahverengi tırak bir şeye ihtiyacım var. Olmadığı için şunu koyacağım. Bu biraz daha kahverengiye yakındır. Tamam. Ondan sonra bunu yaptık. Altına iki tane daha şundan lazım. Şimdi şöyle uzat. Hop düş güzel. Uzat uzat. Hop. Tamam. Tam şunun altına. Hop. Ve budur. Tamam. En alt ucuna başlamış olduk böylece. Hop. Evet. Sonra şunun üstüne şuraya şimdi bir tane daha lazımdı mesela ama maalesef elimde yok arkadaşlar. Peki olmasın. Şu elimizdekileri bir kullanalım. Şimdilik başlangıcını yapmış olayım. Hop. Tamam, orada şöyle koy abi. Güzel. Güzel güzel güzel. Şöyle koy ve şuraya bir tane siyah şimdi. Zaten iki tane siyah ihtiyacım var. Biri şurada. Birisi de onun çaprazı. Şu şekilde şimdi koyacağım onu. Şuradan biraz taşı alayım. Evet. Şurası abi. O da tamamdır. Ondan sonra şuraya bir tane açık koy. Sonra şuralar koyu olacaktı. Ancak şu an elimde olmadığı için oralar olamıyor şimdi. Peki şu öbür siyahın üzerine bir tane koymam lazım. Şuradan bir merdiven çıkarayım ben. Hop. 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 Tamam abi. Şimdi o siyahın üzerine de şu yeşili koyduğum zaman hop, biraz sarı ekleyebiliriz buradan. Şimdi şu sarıyı alalım. Hop. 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 Tamam abi. Şunu oraya koy.
Hop hop. Tekrar şundan hop. Ondan sonra bundan. İki tane de bundan, bir ucunu daha yapmış olduk. Aşağı yukarı buğdayımızın yüksekliği bu olacak. Şuraya bir tane daha koy. Tamam. Evet arkadaşlar. Bayağı bir malzeme sıkıntımız var. Ancak merak etmeyin. Ben malzemeleri toparlayıp geleceğim birazdan ve bu işi halledeceğiz. Şu şekilde hop. Tamam abi. Hop. Hop. Evet. Tamam arkadaşlar. Ben malzeme... Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buğdayımız tamamlandı. Binamız böylece bitmiştir arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım. Binamız böylece bitmiştir. Bir tarla fabrikası, tarım fabrikası yaptık arkadaşlar. Artık buradan işte pancar, havuç, buğday ve patatesi istediğimiz kadar üretebileceğiz. Kısa bir sürede, oldukça hızlı bir sürede bunu başaracağız arkadaşlar. Şöyle envanterimi göstereyim. Envai çeşit şey topladım, renkleri denedim vesaire yaptım ettim. Sonunda bu piksel artı ortaya çıkardım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve videoyu paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.